Andaki teklifleri telefonumu satıp gidip bir kadınla birlikte olmamı teklif ediyorlar. Ee, Neco'nun hikayesindeki işte penis ve hayaları kesip daha sonra bir kadın oluşturma hikayeleri var Samatya'da. Samatya Hane diye bir şey vardı. Orada gördüğüm rüyadan sonra burada oyuncu yapıyorlar Neco dedikleri kişiyi ve işte Neco kimliği vererek daha sonra oyunlara başlatıyorlar. Atilla Karat'tan vermişlerdi en son Neco kimliğini. Ee, şimdiki teklifleri böyle. Güler'e e, stetoskopu aldığım yerde işte Ayşe diye, Güler'in kızı Ayşe diye ev vermişlerdi. Bir de e, Hülya'ya e, Hülya'ya benzetmişlerdi stetoskopu aldığım kişiyi. Orada onlara birer tane ev verip oyuna başlattılar. Güler olarak da Novogrievo'dan e, işte e, Tekke'nin polisi ve işte e, eniştenin İş Bankası'nın takımından girdikleri Samatya'daki adamı Novogrievo'da işte e, Arnavut aile olarak oynamaları devam ediyor. İyi günler.